Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Otobüs Simülatör Ultimate oynuyoruz. Şimdi sefer oluştur diyorum. Sefer oluşturdan Kocaeli'den Tekirdağ'a mı gidelim? Tekirdağ'dan Kocaeli'ye mi gidelim? Bence Tekirdağ'dan Kocaeli'ye gidelim. Güzel olur, iyi olur. Şimdi hemen başlayamıyorum. Azıcık üç dakika bekleyeceğiz. Arkadaşlar keyfiniz yerinde mi? Bilmiyorum ama inşallah yerindedir. Turizmler yağıyor. Bir sürü turizm var. Mesela Arena Turizm, İzmit Turizm, Ankara Turizm, Nilüferler Turizm, Topçam Turizm, Kalepamuk Turizm. Bir sürü turizm var. Onlar da çok iyi iş yapıyorlar ama biz hala Denizalp Turizm olarak iş fazla yapamıyoruz. Şimdi azıcık daha beklememiz gerekiyor. Ya da video mu izleyek ya? Video izleyelim. Video bende. Videoyu izlemeyin lütfen, atlayın. Ya daha kırk altı saniyesi varmış arkadaşlar. Ben onu iki dakika beklesem daha iyi. Booking ya. Ne geliyorsa? Ne? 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 Oo, P U B G'den başka yeni bir oyun çıkmış ama P U B G dünyadaki en iyi oyun. yirmi saniye kaldı. Türkçesi bile kötü bu oyunun. Evet, bir K. bir K para hiç bir yere çarpmazsak. Sefer hazır.
Ve yolculuğa başlıyoruz. Yolculuk başlıyor. Şimdi çabuk şu ekranı değiştir. Tamam, güzel. Şimdi şu silecekleri ilk önce mavi yapalım. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm kardeş. Aç abim. Şimdi şuraya girelim hemen. Klima, klima, klima. Klima, klima, klima. Neredeydi? Heh. Sıcak. Tamam. Şimdi azıcık geri gelelim. Azıcık bir geri gelelim. Azıcık şöyle, tamam. Azıcık ileri. Tamam. Şöyle durursak. Evet arkadaşlar. Şimdi yolcuları alıyoruz. Azıcık sesi açalım. Siz de duyun. Şimdi müzikle gidiyoruz. Cıppa cıppa diyoruz. Onayla onayla onayla. Vites çek. Çek vitesi. Yürü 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 yürü. Tamam, D vitesi al, hemen gidelim. Şöyle. Hmm. Şöyle gidelim. Ya ne yapıyorsun ya? Alo. Alo geç. Geç, geçemiyorum da. Geç geç. Geç. N P C. Ulusay. Tamam. Trafikte kurallara uyarak gideceğim. Ulusay. Görüşürüz kardeşim. Kocaeli'ye gidiyoruz. Kocaeli yolcusuyuz arkadaşlar.
Aracınıza hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Böyle gidiyoruz. Şimdi şuradan bir dönüş yapacağız. Şöyle gelelim. Bir de şöyle gidersek. Burası değil.
Şimdi şöyle sinyal ver. Kornaya bastım. Herkes uyansın. Uyanın. Uyanın beyler. Uyanın. Gidiyoruz. Ama ilk gelen sen olacaksın. Yine man yine de yaks geldi. Şimdi drift atmak gerekiyor. Çok kestirme yapayım mı? Kestirme yapayım mı? Kestirme. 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 Tamam, açık değil yol, o yüzden yapmıyorum. Şuraya baksam. Gidelim. Güzel. Karnı. Kabo. Mercedes. Ne turizm sizin? Kim lan o? Oğlum kaldırım mı lan o? Otobüs. Geç. Geç. Otobüs. Çok hızlı gideceğim arkadaşlar. Bakın on dakikada video bitecek. Basacağım hızı. Alo. Ay. Ho arkadaşlar. Heyecan. Çekil. Ne oluyor lan adam? Evet arkadaşlar, azıcık şey olsun dedik. Şimdi tam hızımızı basacağız. Ben böyle gideceğim abi ya. Ben böyle gideceğim. Çok güzel sürüyorum.
En sevdiğim müzik. Hiçbir şeyden emin değilim. Ama yine de emin değilim. Yıllar geçmese adımı ve hoşça. Kadıköy Ankara. Hadi git be. Çok yavaş. Bir yandan gidemez miyim? Çekil. Arena. Arena çok yavaş gidiyorsun. Çekil. Evet. Doğru. R gidiyorum ben. Ha? Ya arena bak. Arena ben şimdi şey yapmam. Kana. Alo kardeş. Arena. Ne lan adam ol. Arena. Gel buraya. Sağa geç abi. Geç sağa. Geç sağa. Öne geç. Ay. Geç önüne. Tamam. En önde ben olmam lazım. Geç. Geçeceğim. Kardeş. Adam ol. Geç bakayım arkaya. Güzel. Önde de bir tane otobüs var. Bütün otobüsleri geçeceğim. Tamam. Tamam. Şuradan. Tamam. Hadi çekil. Hoho. Çok iyi. Güzel. Güzel. Arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğim. Dur.
Şimdi siz bunu bilmiyorsanız ben şimdi size nasıl göstereceğim. Otobüsü yıkayabiliyor. Otobüsü yıkayabiliyoruz. Vallahi bilmiyor muydun? Hemen yukarı bakış. Gel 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 gel. <laughs> Hayır.
Sayın yolcularımız, kaptanımızın otuz dakika daha ihtiyaç molası vermiştir. Bunu özel yanlarınızda olmanızı önemli rica ederiz.
Arkadaşlar böyle yıkayabiliyoruz bunu. Çok güzel ama abi yolcular yolcular fazla şey yapıyor ya. Aa, burada ne yazıyor? Hızlı sipariş. Hızlı sipariş ederim oğlum ben size. Plakam neyse ona göre yaparım abi. Plakam neyse ona göre. Size ne oğlum? Hızlı sipariş plakam. Bak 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 bak. Bak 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 ne güzel yapıyorum. Bak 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 bak. Ne yapmışlar buraya Allah'ım ya. Tertemiz cillop gibi oldu. Ciplop cillop. Tekerlekleri de yap. Tekerlek. Tekerlek şöyle oldu. Ha, tamam. Aa, arkasını şöyle. Arka şöyle burası parlıyor abi, parlıyor parlıyor. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Allahu Ekber. Su fazla tüketiyoruz ama olsun. Otobüsümüzü yıkamamız lazım. Suyu da fazla tüketmemek lazım arkadaşlar. Siz de fazla tüketmeyin. Şey yapmayın yani. Tüketin de. Yani böyle on miligram içmeyin. Lütfen. Şunu temizledim. Şunu temizledim. Bunun aynaları pis. Tamam. Şöyle kaldım. Kaldım lan burada. Şunu şöyle yaptım. Abi nere, neresi pis? Neresi pis oğlum buranın? Tamam işte cillo. Allah'ım. Şurası mı? Ha, şurası. Arkadaşlar şurası. Heh. Tamam. Fotoğrafı çektim. Şöyle. Dön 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 abi.
Döndür bakayım. Otobüsü yıkadık. Gidiyoruz. Gidelim. Beni de beni de anlendir. Hani gün olmaz anlandırır. Deli şoför geldi. Şimdi otobüsleri nasıl önüne gideceğim? Gelin lan buraya. yüz on iki kilometre hızla gidiyoruz. Gelin. Çekil. Çekil. Aa! Ben otobüslerin peşine gideceğim abi. Lan. Söz. Söz. Merhaba. Şurada bir tane otobüs gördüm. Gidiyor. Yetişsem mi? Yetişeyim bari ya. Şu otobüse bir yetişeyim ben. Oo, iki tane. Gel bakayım.
Gelen rezalet olaydan bahsetmek istiyorum.
Gel bakayım. Gel bakayım.
İkinci ya da üçüncü
Gel bakayım sen bir. Sen.
üretim tarihi.
Kaldırın mı oğlum bu traktör? Sen bir gel bakayım. Ne yapıyorsun? Gelin lan buraya. Yakalayacağım sizi. Yakalayacağım. Ya sus. Sus. Off-road rallisi. Geldim abo. Merhaba. Merhaba. Merhabalar. Çok kolaydı. Evet arkadaşlar. Bizim videomuz bu kadardır. Herkese iyi günler.